Evet efendim, şu anda belki de hayatınızda görüp görebileceğiniz en yenilikçi oyuna bakıyorsunuz. Fly Punch Boom. Harika, tarif edilemez. Özellikle online kısmı gerçekten damağınızda tat bırakıyor. Ben bilgisayara karşı oynayacağım çünkü oyun gerçekten zor. Alışma süreci bayağı bir uzun. <laughs> Dombili'ye karşı savaşalım. Gerekli yerlerde gerekli tuşlara basmak. Olayımız bundan ibaret. Bakın bu kurtardı mesela. Eğer orada hata yapsaydı tek bir roundda ölecekti. Farklı animasyonlar giriyor. Mesela piramit yok oluyor. Üzerine düşüyor vesaire. Dashlemeniz çok önemli. Zamanında dash yaparsanız gene kurtardı ya. <laughs> Gördünüz mü? Öyle yok. Her kuşun eti yenmez. <laughs> Çok iyi. Abi harika ya. Orada ikimiz de e, yanlış tuşlara bastığımız için öyle oldu. Bu sefer de o, o coştu. Ne oldu be? Heh, süper. Ya şuraya bak ya. <laughs> Çok iyi. Şöyle bir round daha göstereyim sizlere. Tam böyle görmüş olun.
Tüh. Sarı ibreyi getirdiğiniz zaman maksimum güç kullanıyorsunuz. Bilginiz olsun. Yapma be. Zar zor kaçtık yemin ediyorum. Bu iyice psycho çıktı. Nasıl yani? Hmm. Şimdi sıra bende. Harika harika. <laughs> Oo. Oh.
Bir şey diyeyim mi? Yenildik. <laughs> Hayır, yenilmedik. Oh! Evet dostlarım, oyun böyle. Muhteşem değil mi ya? Abi bunu, bu oyun tarif edilemez ya. <laughs> Ben yapacaktım, tam o yaptı. Neyse, siz de görmüş olursunuz en azından. Evet, oyunumuz böyle. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Alın abi bu oyunu, oynayın. Bayağı bir keyif alırsınız. Bayağı bir stres atarsınız. Özellikle online tarafı. Online'da birilerini ararken siz normal oyununuza devam edebiliyorsunuz. Online birileri geldiği zaman direkt giriş yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın efendim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.